Amasya'dan merhaba sevgili silah severler ve dostlar. Şimdi sizler için inceleyeceğimiz tüfeğimiz Sarsılmaz. Sarsılmaz'ın Magic Camo modeli. Sarsılmaz biliyorsunuz ki Düzce'de tabanca ve av tüfeği aynı zamanda askeri silahlar üreten bir firma. Şu şekilde içinden ne çıkıyormuş? Bu Sarsılmaz'ın kendi koyduğu malzemeler. Şapkası var, kitapçığı var ve garanti belgesi var. Evet. Bu şekilde bir asık kayışı var kutusunun içerisinde. Şok takımı var. Şok takımını alalım. Ee, yine şurada bir dipçik açı ayar pulları var. Şöyle çoraba sokulmuş bir namlu. Dedik ya kamu model diye. Şu şekilde gazlı sistem bir tüfek. Hemen hızlıca çekelim bitirelim arkadaşlar. Çok değişik bir sazaklık deseni var ve güzel de olmuş. Evet, şöyle koyalım tüfeğimizi. Evet, tüfeğimiz Sarsılmaz Magic Camo. Hemen birleştirelim. Şimdi birleştirirken sökmeyi de göstermiş olalım size. Bu şekilde. Şöyle. Şu bunun pistonu arkadaşlar. Şurada pistonun önündeki yer. Sarsılmaz da bunu diğer tüfekle gibi şuraya koysa daha iyi olacaktı ama e, bu da böyle yapmış, diyecek bir şey yok. Şunu oraya takıyoruz. Takmadan önce şunu yerine takıyoruz arkadaşlar. Şu şurada. Kol borusu, taşıma kolu ve mekanizması. Bunu çekip şöyle ileriye doğru hafif ittiğimiz zaman, yani horozun üstündeki şeyin üstündeki çektiğimizde şöyle bu buradan çıkar. Bu biraz serttir diğer tüfeklere göre. Çektiğimizde şöyle çıkar. Şunu da şuradan şöyle sökebiliriz arkadaşlar. Ya biraz sıkıntı şu, çok parçalı olması. Onun haricinde yani şu, bu buraya mesela sabit olsa, ya şu şunun üstünde sabit olsa benim için bir tık daha söküp takması kolay olur kullanıcılar için diye düşünüyorum. Takarken de biz testten gitmiş olak da kimsenin kafa karışmasın. Şu önce takılı temizlikten sonra şu parça şöyle şuraya takıp da üzerine koyduğumuz zaman şöyle geriye doğru gelir arkadaşlar. Bu konuda rahattır bak diğer birçok tüfeğe göre şöyle. Şunu şuradan ileri geri oynatarak yerine getirdiğimizde şöyle çıt ettiği zaman yerine geçer. Sonra şu parçanın ince yeri arkaya, Kalın yer öne. Bak bu şimdi light, yani otuz iki grama kadar fişek atmak için yapılmış. Eğer şunu çıkarıp şöyle yaptığınız zaman da e, heavy piston, yani daha ağır doluları atmak için otuz iki otuz dört grama kadar, otuz altı grama kadar şu şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu o şekilde atış için ayarlanmış. Sonra şu lastiği, o-ringi, buna e, gaz kaçak o-ringi denir arkadaşlar. Bu gaz kaçağını engellemek için yapılmış bir o-ring. Bunu şuraya çekersiniz. Sonra bunu şuraya getirir. Yerine şu şekilde şöyle oturturuz. Bunu da önden geriye doğru şöyle takıp bunu geriye doğru getirip şöyle gittiğimiz zaman bu şöyle yerine tık diye oturur. Evet. Tüfeğimiz. Bunu da size aynı zamanda şeyi göstermiş olduk. Yani tüfek sökülüp takılmasını da göstermiş olduk. Şunu sıktığınız ve cırt sesi geldiği an bu iş burada şöyle biter. Evet, tüfeğimiz bu. Sarsılmaz Magic Camo diye geçer. Düzce üretimi Sarsılmaz'ın bir tüfeği. Hemen hızlı yapacağız bu videoyu. Tüfeğimizin arkası sert bir lastikten yapılmış. Plastik lastik. Hava kanalı olsa bir tık daha omuzu acıtmaz mı? Biraz tepince acıtabilir mi bilmiyorum. Denemeden de bir şey diyemeyiz. Yüzü yine e, mısır sazaklığı deseninde komple her tarafı e, Camo Max beş ile kaplanmış arkadaşlar. Tüfeğimizin gövdesi dahil. Tüfeğimizin gövdesi yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyum, dipçik ve el kundağı plastik, alt tetik tertibatı plastik ve namlusu dört bin yüz kırk delme çelik namlu. Namlusunun içi de beyaz sert kromla kaplı arkadaşlar. Yine şu parçası da alüminyumdan yapılmış. Tüfek hafif bir tüfek. Ee, hemen veri fabrika verilerine göre gazlı sistem önden icra yaylı beş artı bir, altmış bir, altmış altı ve yetmiş bir olarak bunlar üretime devam ediliyormuş. Fişek yatağı üç inç yetmiş altı milimetre ee, ve beş adet şoku var. Tüfeğin fabrika verilerindeki ağırlığı üç kilo elli gram. Şimdi biz bunu tek tek ölçerek göstereceğiz. Sökmeyi takmayı göstermiş olduk. Şöyle hemen şoklarından bahsedelim. yedi santim muhtemelen. bir, iki, üç, dört, beş adet şoku var. Evet. yedi santimlik optimum şokları var. Yine içinde iki adet şuradan takma aparatı var. Şu şekilde sarsılmaz yazan bir sökme anahtarı var. Uzun olması iyi olmuş. Daha rahat söker insanlar. Ee, bu da bu şekilde dört adet burada. Bir de namluda. Namludaki üçtür muhtemelen fabrikadan geldiğindeki verilerine göre o. Şu şekilde de bir kutuya sahip arkadaşlar. Hemen bakalım kaçmış.
Evet. Bir numara şok takılıymış arkadaşlar içinde. Hemen tüfeğin boyunu bir ölçelim. Bunlar performans namlu diye geçer. Sarsılmaz'ın yani e, taşla honlayarak piyasaya sürmüş olduğu bir tüfek. Tam yetmiş bir santimlik bir namluya sahip. Tüfeğin toplam boyu yüz yirmi iki buçuk santim ve tetik çekme mesafesi de otuz altı buçuk metre. Tam standart ölçülerde bir tüfek. Şimdi burada tetik alanına bakayım. Tetiği dokuz yüz bir kilo arasında. Evet, düşürdük. Şimdi e, fişekleri almayabilir çünkü fişeklerin arkası önü artık ezildi. Bunlar bizim dummy fişeklerimiz, yani burada testlerde kullandığımız fişekler. Boş. İçinde sadece saçma var. Şöyle koyduk. Şurada bunun fişek çağırma düğmesi var. Bastık geldi. Çek bırak yaptık aldı. Tetiği düşürdük. Ondan sonra çektiğimizde de dışarıya verir arkadaşlar. Bu çift hareketli bir sistem olmuş oluyor. Hemen şunu tekrar bırakalım. Şu parça plastik dedim. Şimdi şuradan basınca veriyorum, bir ona bakacağım arkadaşlar. Evet. Avdan geldiniz. Bir tane daha sağlam varsa şöyle göstereyim. Doldurdunuz. Avda atmadınız. Geldiniz, tüfeğe boşaltacağız. Şuradan kaşığa bastırıp şu düğmenin arka kısmına bastığımızda şöyle tek tek fişekleri alttan verir arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Tek tek çak bırak çek bırak çek bırak gerek yok. Bir de fişeğe bastık. Bu da fişekleri fırlatır diye yapmak istemiyorum. Dur, alabiliyor muyum böyle? Şöyle. Şuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Çek bırak yaptınız. Bir daha basılı tutuyoruz ya da elinizi şöyle direkt basılı tutup üstüne her çekip bırakmada bir fişek alır ve tekrar bize verir. Arkadaşlar bu da bu şekilde. Genel görüntüsü de şu şekilde. Sarsılmaz Magic şöyle hafif gazlı sistem, gayet de hafif bir tüfek şöyle. Üzerinde şerit var. Ş-, e, yine gövdenin üzerinde şöyle öne doğru kanallı bir yer açılmış ki şerit göze direkt gelsin diye. Evet, yedi milimlik bir şerit var. Şeridin yüksekliği de yine yediye yedi bir şerit mevcut. Ucunda üç milime iki milimlik bir kırmızı floresan tipi fiberoptik arpacık mevcut. Hemen tüfeğimizi bir de tartalım, videomuzu bitirelim. Zaten genel özelliklerinden bahsettik. Bunların iç çapları genelde on sekiz altmış beş on sekiz yetmiş civarında geliyor. Tüfeğimizin ağırlığı fabrika bölümünde üç kilo kırk gram diye geçmiş. Burada da üç kilo yüz kırk beş gram. Belki kaplamanın bir yüz gram ağırlığı etkisi olmuş olabilir. Yine mekanizması çelik, namlusu çelik dedik, taşıma kolu çelik, kol borusu çelik, e, diğer aksamı alüminyum ve plastikten oluşmuş. Tüfeğimiz bu. Hızlı yüzlemede gayet hızlı yüze geliyor.
Evet. Arpacık biraz yüksek, direkt göze arpacık geliyor. Buradan baktığımız zaman tüfeğimiz bu. Ee, başka da farklı bir özellik olarak yine şurada genişletilmiş bir emniyet mandalı var. Sarı altında bir tetiği var. yetmiş altı milimetre üç inçlik, yani altmış, altmış beş, yetmiş ve yetmiş altı milimetrelik fişekleri atabilir. Bıldırcın, keklik, üveyik, ördek, e, domuz, tavşan, tilki, it, kurt, bütün avlarda kullanılabilecek bir tüfek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Amasına saygılar, sevgiler.